Daha önce İl Özel İdaresi'ne ait olup da İl Özel İdaresi ağında olan üç yüz kilometrenin üzerindeki bir yol ağını dün itibariyle karayolları ağına alındı. Dolayısıyla bu Sivas İl Özel İdaresi'nin üzerindeki yükü çok büyük bir oranda alacak. Ve bundan sonra da Sivas'ın köy yollarının işte e, bir talep karşılanma konusunda ise İl Özel İdaresi'nin eli daha güçlü olacak, imkanlarını daha iyi değerlendirecek. Bu dahi biz normalde bu sözü de vermemiştik bak. Yani diyelim ki üç yüz kilometrenin üzerindeki İl Özel İdaresi ağındaki bir yol ağını karayolları yol ağına aldıracağız dememiştik.
Evet.
Ama Sivas'ın böyle bir ihtiyacı vardı. O ihtiyacı da sağ olsun Ulaştırma Bakanımızın da Karayolları Genel Müdürlüğü'ne katkısıyla karayolları yol ağına alındı. İnşallah Sivas'ın yarını bugünden daha iyi olacaktır diyorum. Ben tüm Sivaslı hemşehrilerime saygılar sunuyorum. Allah yüzlerini ak eylesin diyorum.
İnşallah. Ben de küçük bir not ekleyeyim efendim. Dün biz izledik bu reklamı. Ee, Türk Hava Yolları'nın e, işte Sivas'ı Türkiye'nin en büyük beş e, kış dağlarından, kayak merkezlerinden hangisine uçmak istersiniz de beşinci sıradaki de e, Yıldız Dağı'ydı. Onu da e, söylemiş olalım, sevgili izleyicilerimize duymuş olsunlar.